Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte yeni gelen ultra paketli maçın oyuncusunu oynayacağız arkadaşlar. Sona kadar gideceğiz. Umarım biraz, yani biraz değil bir tane bile ultra pakette yakalamamız bizim için çok güzel olacak. Ee, şu anda altı bin altı yüz seksen üç elmasımız var. Sona kadar gitmemize yetecek büyük ihtimalle. Ee, bir önceki videomuzda daha fazla elmasımız vardı. Şimdi diyeceksiniz on üç bin elmastan altı bin altı yüz seksen üç elmasa nasıl düştün? Ee, nasıl düştüm? Bir tane stok video yaptım arkadaşlar. O videoda altı bin elmas, e, harcadım. Ve bu videoyu ne zaman yayınlayacağım? Cuma günü yayınlayacağım. Güzel bir video oldu. Ee, kaçırmamak için abone olmayanlar mutlaka abone olsun. Ee, Cuma gününün videosu. Ama bugün ultra paket veren maçın oyuncusunu oynamak istiyorum. Umarım güzel bir şey yakalayabiliriz. Ee, bir tane etkinlik sona ermiş. Hangisi? Ee, harca kazanma bu? Yok. Puan etkinliğiymiş. Sıkıntı yok. Şimdi hemen reklamı izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Deton <laughs> oldum. Reklamımızı izledik. Geldik arkadaşlar. Ee, baraj adımlarında ultra paket çıkma ihtimali varmış. Bakalım o ultra paketi yakalayabilecek miyiz? Yoksa Masomo yine bize karşı, e, hile hurda peşinde mi? Bakacağız artık. Şöyle bir ikiye basalım. üç bin iki yüz elli altın dedi. İlk baraj adımına geldik. İlkinden ultra çıkartıyormuşuz bir de, mükemmel olur gerçekten. Tabii öyle bir ihtimal yok. Kostüm paketi aldık. altıncı adımdayız. on tane elmas. dörde bastık. Ekstra zaman dört tane. Yine dörde basalım. on üç tane elmas. bire bastık bu sefer. yedi bin iki yüz otuz altın. Yine geldik, e, baraj adımına. Bu sefer bire basacağım. Karakter paketi nadir verdi. Nereye bassak sanırım tersine verecek bu ultra paketi. Ama son adımlarda alma ihtimalimiz biraz daha fazla arkadaşlar. O şekilde on dokuz elmas aldık. bire basalım. beş tane büyük kafa aldık. on beşinci adımdayız. Şimdi üçte çıktı ultra paket. dörtte çıkmış mıydı hatırlamıyorum. Ama bir ve ikide sanırım çıkmamıştı. İlk beşinci adımda kaçta çıkmıştı bilmiyorum ama burada da bire basacağım. beş tane joker kartı verdi ve yine üçte çıktı. on tane zümrüt aldık. dörde basalım. dokuz tane elmas aldık. bire basalım. bin yedi yüz yirmi üç altın. Yine bire basalım. iki bin iki yüz on bir altın ve yine bir baraj adımına geldik. Gayet güzel ilerliyoruz bu arada. Şimdi üçe basarsam üçte vermeyecek ama üçten başka bir şeye basarsam üçe verecek. Öyle hissediyorum. ikiye basalım. Karakter paketi nadir bu sefer, e, şeye verdi. E, birinciye verdi. Bu arada karakter paketi nadir dedim. Karakter paketi efsaneviydi. Devam ediyoruz. yirmi birinci adımda ilk kırmızımızı yedik arkadaşlar. otuz elmas için reklam izlemeyeceğim. üç bin iki yüz yetmiş sekiz altın dedi. Yine bire basalım. dokuz tane klon kaleci.
yirmi tane zümrüt. Yine ikiye basalım. yirmi bir zümrüt. Ödülleri biraz daha arttırsalar <laughs> güzel olacak. yirmi beşinci adımdayız arkadaşlar. birde çıktı, üçte çıktı. İnadına ikiye basıyorum. Efsanevi paket verdi. Bu sefer dörtteymiş ultra paketimiz. altmış beş elmas. Güzel. bire bastık. Klon kaleci. Yine bire bastık. on dokuz tane ateşli şut. yirmi dokuzuncu adımdayız. on dört tane büyük kafa. otuzuncu adımdayız arkadaşlar. Yine bire basıyorum. Efsanevi paket maalesef bu sefer ultra dört ikideymiş. otuz bir tane elmas. Bu otuz birinci adımda hep otuz bir elmas çıkıyor arkadaşlar. Bu oyun bize subliminal mesaj mı veriyor? Ne yapıyor? Klon kaleci. Yetenek paketi. bire basalım. Yine bir kırmızı yedik. doksan elmas harcadık sadece. Ee, kırmızı çıkmadı neredeyse arkadaşlar. Sadece iki tanecik kırmızı çıktı. Çok güzel ilerledik. Umarım bu saatten sonra da çıkmaz. Şimdi otuz beşinci adımdayız. otuz beşinci adımda çıkma olasılığı gerçekten yüksek. Ama çıkar mı? bir, iki, üç, dört. Hangisine basalım arkadaşlar? dörtte çıktı, üçte çıktı, birde çıktı ama ikide çıkmadı. Ya inadına ikiye basıyoruz da şimdi gideceğim başka bir şeye basacağım. Yine bu sefer de ikide verecek. Bak gider ayak kırmızıları döşemeye başladı oyun ya. on üç tane enerji içeceği. Oha ama oyun oha ya. Gider ayak arkadaşlar bak otuz beşten sonra verdi bütün kırmızıları. Efsanevi paket. Şimdi yine mi iki diyelim, ne yapalım arkadaşlar? Gideceğim başka bir şeye basacağım. ikide çıkacak. ikiye basacağım ama ikide çıkmayacak falan. Yani bu oyunun çok yaptığı bir şey. Bir ihtimal belki e, azim ve kararlı olduğumuzdan dolayı ikiye verebilir. Yok, yine vermedi. Maalesef ki ultra paketi alamadık arkadaşlar. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ee, sonlara doğru gerçekten iyi derecede elmas harcamış olduk. Yapacak bir şey yok. Atla diyerek ödülleri hızlı bir şekilde açacağım. Uğraşmaya <laughs> gerek yok çünkü. Bayağı paket var. Yani bir tane şöyle maçın oyuncusundan da adam akıllı bir karla dönelim ya. Yok. Biz bu maçın oyuncularında kar edemeyeceğiz arkadaşlar anlaşılan. Oyun tamamen oyuncuların elmasını sömürmek üzerine kurulmuş sanki. Yani risk aldığımız hiçbir şeyde riskimiz şey olmuyor ya. Olumlu sonuçlanmıyor. beş tane joker kartı. Ee, bir ara şey olayı vardı. O olay tekrar gelmiş diye bir duyum aldım. Böyle joker kartlarını verdiğimiz karakterler fazladan elmas veriyor gibi bir duyum aldım. Bir ara vardı zaten o, biliyorum da sonradan e, düzeltmişlerdi. Tekrardan başlamış diye duyum aldım. Bakalım olacak mı? Şu an denedik bayağı ama yok.
Maalesef olmuyor arkadaşlar. O yüzden e, buradan bir karaktere verelim. Hangisine verelim? Robo mühendis. Burada tek maxlanmayan bir ile on seviye arasında e, Robo mühendis var. O yüzden buna verelim, geçelim ya. sekiz tane kartımız oldu. Şimdi sizlerle birlikte birazcık maç atalım. Şurada bir sıradan paket varmış. Onu da açtık. Viking karakteri tamamlanacak. Ee, ben nere, ne yapacaktım? Bir antrenör alalım arkadaşlar yirmi beş bin altına. Onun dışında sezon biletinden taraftar alalım. Hazır şu anda taraftar etkinliği var. İki kat altına almayacağım. Burada taraftarımız yok ya. Neyse iki kat taraftar alalım. Hemen maçlarımıza girelim arkadaşlar. Saat yirmi elli bir. Bakalım ilk maçtan karşımıza kim geliyor? yüzüncü seviye bir rakip geldi ve oyun bizi sağ tarafa attı. Umarım başarılı olabiliriz bu maçta. İlk golü yedik. Yerden atamadık. Maç iki sıfır. Devam ediyoruz. Yine zıplayan bir rakip geldi ya. Zıp zıp rakip geldi yine. <laughs> Top da geçiremiyoruz. Maç üç sıfır oldu. dört sıfır vereceğiz bu maçı muhtemelen de. Yapacak bir şey yok. Hem sağ taraftayız hem rakip zıp zıp rakip. Top içimizden geçti ve bu maç maalesef gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yeni maçımıza geçiyoruz. Umarım yeni maçımızda bir şeyler yapabiliriz. Şu oyun sol tarafı aslında başka bir şey istemiyorum ya. Gerçekten. Ya hala hani yıl oldu iki bin yirmi dört, hala şu sağ sol olayı oluyor ya. Çok ilginç gerçekten ya. Bir aralar hani bu olayı opsiyonel yapacaklarını söylemişler. Yani kişisel yapacaklarını daha doğrusu söylemişlerdi. İşte sağdaki sağ isteyene sağ, sol isteyene sol yapacağız demişlerdi ama maalesef öyle bir şey yapmadılar. Bu arada bu sefer de bilgisayar oyuncusu geldi arkadaşlar. <laughs> Bugün şansımız hiç yaver gitmiyor maşallah. Ama sol taraftayız. Bu belki bizim ee, avantajımıza olur.
üç bir yaptık. Evet, yerden bir gol attı rakibimiz. Ters yönünü de kullanarak biz de üç x golümüzü attık. Hayır, o girmesin. üç x attırmazsak sıkıntı olmaz ya. Biz şöyle üç x atalım. Gayet güzel, rakip oradan oraya ışınlandı arkadaşlar. İlginç şeyler oldu. Yine bir üç x'i daha var rakibin. Bekleyelim, o üç x'i attırmayalım. Sıkıntı yok. Üstüne doğru rushlarsak sıkıntı çıkabilir çünkü. Devam ediyoruz. Maç dokuz iki. ona iki yaptık arkadaşlar maçımızı. on bire iki yaptık. Gayet güzel gidiyoruz. Ve rakibimiz maçtan çıktı. Maçımızı kazanmış olduk bu sayede. Ee, hemen bir taraftar reklamı izlemek istiyorum. on bir bin taraftar almışız. Evet, yirmi üç bin taraftarı bu maçtan almış bulunuyoruz arkadaşlar. Yeni maçımıza geçiyoruz. Bu videoyu on beş dakikalık yapacağım. Ee, bir arkadaşımız rica etmiş, demiş videoların kısa biraz daha arttır diye. Ee, bakalım bundan sonra sürekli on beş dakikada yapabiliriz. İlk golümüzü attık Flashpunk'a karşı. iki sıfır yaptım. Yaptık. <laughs> üç sıfır. Hayır, üç bir oldu. Ya mesela hani bu videoyu uzun yapabiliriz. Yani on beş dakika veya üstüne de çıkabiliriz. Çünkü, e, genel olarak videonun şeyi süresi maçın oyuncusuna gitti. Yaklaşık biz altı yedi dakika boyunca maçın oyuncusu oynadık. O yüzden dolayı hiç maç atamamış olduk. E, bir maçla da şey yapmak istemiyorum. Hani on dakikayı doldurduğumuzda sadece bir tane iki tane falan maç atmış olduk. E, bol bol maç olması için mesela bu videoyu dediğim gibi, e, on beş dakikanın üzerine çıkartabiliriz. E, yine bir iki x reklam izleyip geliyorum. Evet, yirmi K'yı da buradan aldık arkadaşlar. yirmi K'lık bir taraftarı. Yeni maçımıza geçiyoruz. Bu sefer yine bir Flashpunk var ama bu az önceki Flashpunk mıydı arkadaşlar? Emin değilim. İsmini unuttum. Az önceki Flashpunk'ın. Umarım o değildir. Yani o olsaydı ke-, kesin olarak emin olsaydım maçı salardım. Çünkü arada bu şekilde, e, yanlış kişilere maç saldığım olmuştu. Bundan sonra kesin olarak emin olduğum kişilere maç salacağım. Yorumlarda söylüyorsunuz çünkü abi yanlış kişiye maç saldın, yanlış kişiye maç saldın diye.
Bu adam da şey çıkıyormuş. Az önceki e, maç saldığımız adam, yani kazandığımız adam çıkıyormuş. İlginç olur gerçekten. Aa, atamadı iki x'i. Yazık. Ama biz de buzlamayı iyi kullanamadık. O da bizim için biraz kötü oldu. Ben onu nasıl çevirdim? Kanka kaç tane özelim var ya? Bir dur dur dur. Gitti büyük kafam. Adam maksimum derecede süre geçirmeye çalışıyor. Yani şu anda yalnız iki tane özeli bayağı boş kullandım arkadaşlar ya. İki özel boş yere gitti. Ama üç x'lerimiz var ya, sıkıntı yok. Var mı kanka başka özelin? Kullan istersen, hiç sıkıntı yok. Tamam, onu da kullandığına göre. O küçük kalem bitince ne olacak kanka? <laughs> Maç beş altı. İstersen sana şöyle bir şey yapayım mı? Bak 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 bak. Ne oldu? <laughs> Özeller bitti. Oyundan çıkma zamanı değil mi kanka? Yazık özellerine yazık. Gülüm benim. Evet, bu maçımızı da kazanmış olduk. Aa, rakip süre oy- ne yaptı? Tamamen maçtan çıkacak zannettim ama çıkmadı. Bağlantı kesmeye mi gidecek cidden? Böyle bir şey yapacağım mı kanka? Aduket. Sırf zaman geçirmek için, yani şey yapmak için, beni böyle bekletmek için yapabilirdi ama yapmadı herhalde, bilmiyorum. Amacı o muydu? Çözemedim tam. Çünkü bazıları böyle olaylar yapıyor arkadaşlar. Kafa Topu ikinin en etik olmayan oyuncuları yapar bunu genelde. Bilirsiniz. Adamlar e, çıkıyor gibi yapıyorlar. Oyunu böyle şey alıyorlar. Ana ekrana alıyorlar. Arka plana alıyorlar daha doğrusu. O sayede işte on saniye bekliyorlar, tekrar giriyorlar. on saniye <laughs> bekliyorlar, tekrar giriyorlar falan, böyle böyle karşıdaki rakibi bekletebildikleri kadar bekletiyorlar. Ama bu rakibin amacı o muydu bilmiyorum artık. iki x reklam izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam izleme yerine tıkladım ve böyle bir ekranla karşılaştım. Yaklaşık yirmi otuz saniyedir de bekliyorum. Yok yani, böyle saçma sapan bekletiyor oyun. <laughs> Yani bir işi de düzgün yapsalar gerçekten şaşıracağım artık. Me- mecbur olarak oyunu kapatıp tekrar açacağım. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Videomuzu sonlandıralım. Bakalım bu maçımızı kazanabilecek miyiz? İlk maçımızı kaybettik sadece. Onun haricindekileri kazandık. Karşımıza bu sefer Antik Golem geldi ve oyun bizi sağ tarafa attı. Yani basit karakterlerde sol tarafa atıyor ama güçlü karakterlerde sağ tarafa atıyor. İnanılır gibi değil ya. Refleksimiz bu sefer yetersiz kaldı. <laughs> Bu maçı verme ihtimalimiz yüksek. Büyük top kullandı rakip.
Bu ne şimdi? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Adam top oyalamaya gidiyor. Maç dört bir. Büyük top kullandı yine. Maksimum derecede maçı bekletme amaçlı bir rakibimiz var karşımızda. İlginç. Gerçekten ilginç. Maç beş bir oldu. Al kanka, zaten sen onu atacaksın. Adam zaten atacak arkadaşlar. O yüzden kendi kaleme atıyorum. üç x mi? Ulan üç x'e ne ara bastın? Görmedim. üç x'e basmış bir de ya. Maç sekiz bir, adamı görüyorsunuz arkadaşlar. Adam top bekletiyor. Yani zaten belli yaptığı olaydan. Şöyle bir hareket yapalım. Oyundan çıkalım. Yani normal oynasa normalde kazanırdı belki. Ama yani böyle etik dışı hareketler neden yapar ki bir insan? Hiç gerek yok. Bir de giderken öğren de gel atıyor. Pek beynini kullanamayan bir rakip açıkçası. Yapacak bir şey yok. Atla diyelim. Asil Samuray'a kart aldık. Geçit muhafızına kart aldık. Yetenek paketimizi de açtık. Ödülleri al diyelim. Ee, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.